Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kan Çiçekleri dizisi yeni bölümde siz de Baran ve Dilan artık her şeyin üstesinden gelsin ve yeni bölümlerde Mira'nın yaşadığını öğrensin diyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ceyda ve Tarık'ın ise artık sonu gelsin ve gizledikleri her şey ortaya çıksın diyorsanız beğen tuşuna basın ve sayımızı görelim. Kan Çiçekleri dizisi yeni bölümde en son Hacer ile Ceyda yine kötü planlar yapıp Baran ile Dilan'ı bir an önce konaktan göndermek için ellerinden geleni yapacak. Ve en son Ceyda her ne kadar Dilan'la konuşup bir daha çocuğuna yaklaşmasını istemese de Dilan artık Ceyda'yı asla dinlemeyecek. Çünkü Ceyda'nın nasıl bir anne olduğunu gördü. Ve bu yüzden artık Ceyda'ya gereken dersi verecek. Ve en son Çınar'ın hastalanmasıyla Dilan her ne kadar Çınar'ı alıp hastaneye götürmek istese de Ceyda her ne kadar çocuğundan uzak durmasını istese de Dilan zorla da olsa Çınar'ı alıp hastaneye götürmeyi başaracak. Çünkü Çınar'ın havale geçirdiğini anlayacak. Tarık ise artık kafayı Baran'a takacak. Ve Baran'ı artık koltuğundan edip herkese onu rezil etmek için elinden geleni yapacak. Fakat Tarık ne yaparsa yapsın Baran'a asla baş edemeyecek. Ve yeni bölümlerde Baran hem Ceyda'ya hem de Tarık'a gereken dersi verip artık Dilan'la uğraşmalarını istemeyecek ve bundan sonra çocuklarına sahip çıkmalarını isteyecek. Yoksa böyle giderse Çınar'ı ellerinden alacağını onlara söyleyecek. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. İyi seyirler, hoşça kalın.